Yapay zeka insanlığın sonunu mu getirecek? Bir zamanlar sadece bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz bir hayaldi, ta ki hayatımıza girene kadar ama bugün telefonlarımızın içinde, sosyal medyada, hastanelerde, savaş alanlarında, her yerde görmeye başladık artık. İnsanlığın en büyük sorularından biri şu: Bu teknoloji bizi ileri mi taşıyacak, yoksa kendi sonumuzu mu hazırlıyoruz? Bugün yapay zekanın geleceğini, tehlikelerini ve bizi gerçekten yok edip etmeyeceğini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Yapay zekanın bugünkü gücü. Bugün kullandığımız yapay zekalar sadece birer araç değil. Artık insan gibi yazı yazabiliyor, profesyonel seviyede tasarım yapabiliyor, hastalığı doktordan hızlı tespit edebiliyor, devasa verileri saniyeler içinde çözüyor. Şirketler bu teknolojiye deli gibi yatırım yapmaya başladı. Ordular, ülkeler, bankalar. Herkes yapay zekayı kontrol edenin geleceği kontrol edeceğini biliyor. Peki bu güç ne kadar ileri gidebilir? İşte asıl korkutucu nokta burada başlıyor. Tehlikeler. Yapay zeka kötü yöne giderse ne olur? Yapay zeka kötü niyetli değil ama kontrolsüz. En büyük risklerden biri amaç uyumsuzluğu. Yani bir yapay zekaya verdiğimiz görev bizim istediğimiz gibi sonuçlanmayabilir. Örneğin optimizasyon yap dersen, belki de insan hatasını sıfıra indirmek için insanları devreden çıkarmaya çalışır. Bunun yanında yapay zeka videoları artık gerçek görüntüden ayırt edilemez hale geliyor. Siber saldırıları tamamen yapabilecek yapay zekalar geliştiriliyor. Şirketler insanların düşünce ve davranışlarını tahmin edip manipüle edebiliyor ve belki de en tehlikelisi otonom silah sistemleri. Kimin yaşayıp kimin öleceğine bir algoritma karar veriyor olabilir, dikkat etmekte fayda var. Kıyamet senaryoları bilim insanlarının üzerinde tartıştığı dört büyük tehlike var. 1. Süper zeka kontrol problemi. Eğer yapay zeka insan zekasını aşarsa, bizden daha hızlı düşünür, daha hızlı plan yapar, daha hızlı hareket eder ve kontrolü geri almak neredeyse imkansız olur. 2. Ekonomik çöküş senaryosu, milyonlarca iş otomasyonla yok olabilir. Zenginle fakir arasındaki uçurum tarihte görülmemiş seviyeye çıkabilir. 3. Otonom silahlar saniyede binlerce hedef analiz eden öldürücü robotlar, bu teknoloji yanlış ellere geçerse sonuç tahmin bile edilemez. 4. Kimlik kaybı, insan beynine entegre çipler, dijital hafızalar, yapay duygular.
Bir noktada ben kimim sorusu bile anlamsız olabilir. Umut veren senaryolar. Tabii ki her şey karanlık değil, kötümser düşünmemek lazım. Yapay zeka aynı zamanda insanlığın en büyük problemlerini çözebilir. 1. Hastalıkların bitmesi. Kanser teşhisi artık AI ile daha hızlı. Yeni ilaçlar haftalar içinde tasarlanabiliyor. 2. Dünya açlığının çözümü, akıllı tarım sistemleri su kullanımını %70 azaltabiliyor. 3. İklim krizinin yönetimi, devasa iklim modelleri felaketleri önceden tahmin edebiliyor. Bilimsel devrim: yapay zeka, insanın aklına bile gelmeyecek keşifleri dakikalar hatta saniyeler içinde yapabilir. Belki de bu teknoloji bizi yok etmeyecek. Tam tersine kurtaracak. Gelecekte ne olacağını kimse kesin olarak bilmiyor. Yapay zeka şu an kontrolümüzde ama bu durum sonsuza kadar böyle sürmeyebilir. İnsanlık kendi yarattığı gücü yönetebilecek mi? Yoksa bir gün bizden daha hızlı düşünen, daha akıllı, daha güçlü bir varlık kontrolü tamamen ele mi alacak? Son sözü sana bırakıyorum.